E, söylemedim. Daha doğrusu ben bu yazıları yazdıktan sonra bunlar yayınlandı. Ama burada söylediği şeyler de yenir yutulur şeyler değil. Esas olan Müslüman Türk. Hedef Müslüman Türk diyor burada. Ben yazmıyorum. Bakın gazetelerde tam sayfa. Tam sayfa gazetelerde. Burada da Sayın Başbakan'ın söyledikleri var. Söylediklerinden hareketle bunu söylüyor. Gizli saklı konuşulmuyor. Bakın basında. Basında bunlar var. Tabii. Yani Türk kavramına bu kadar niye kin duyuluyor onu anlatıyor burada. Şark meselesi bundan geçen yıllarda bahsetmiştim. Bütün mesele bu. Türksüz Anadolu istiyor. Batı. Türksüz Anadolu. Anadolu Türklere bırakılmayacak kadar önemlidir diyormuş. Arnold Toynbee'nin anası. Hatıralarında öyle diyor. Arnold Toynbee İngiliz gizli servisi elemanıdır. Ünlü tarihçi profesördür. Mavi Kitap diye bilinen Ermeni katliamı meselesini raporlar halinde sahte raporlar yazıp Mavi Kitap diye yayınlanan kişidir. Yayınlayan kişidir. Arnold Toynbee. O diyor ki hatıralarında Türkçe'ye tercüme edildi. Anam bana Anadolu Türklere bırakılmayacak kadar önemlidir derdi diyor. Zaten Atatürk'ün tarih tezini filan geliştirmesinin sebebi de esasen bunlara karşılık idi. Onun için de Atatürk'le Türkiye adı özdeş hale gelmiş. Birini sildiğin zaman Türkiye adı değişti. Birini sildiği zaman ötekini de silebilirsiniz. Türkiye adı değişti. Türkiye'nin adına bile tahammül edemiyorlar. Bunu
Önce Korkut Özal dile getirdi hocam biliyorsun.
Turgut Özal'ın Cumhurbaşkanı, Başbakanlık yapmış Turgut Özal'ın kardeşi Korkut Özal televizyon programında söyledi. Ben bizzat dinledim.
Bakan bakan. Eski bakan.
Burada da yazıyor. İçişleri Bakanı'ydı. Değil mi? Eski bakan, devlet adamlarından birisi. Devlet adamı Türkiye'nin adı değişsin diyorsa Türkiye'yi kimler idare ediyor? Sıkıntımız da bu zaten. Demek ki devşirme tarihinden değişen bir şey yok. Türkiye'nin adı değişsin. E, Anadolu Cumhuriyeti oldu.